Evet arkadaşlar, bunu sizlerle çok güzel bir şekilde arkadaşlar üç futbol oyunları göstereceğim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun, like atın, bunun devamı gelmesi için on beş like istiyorum. Arkadaşlar şimdi FIFA'ya gelelim ve göstereceğiz. Şimdi ilk video, ilk FIFA futbolumuz bu. FIFA en güzel bilgilerden biri arkadaşlar. Arkadaşlar bir FIFA futbol, ikincisi P E S iki bin yirmi en güzel oyunlardan biri. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ve ikinci Dream League Soccer iki bin yirmi. iki bin on dokuz daha güzel arkadaşlar. Arkadaşlar ilk videom, ilk YouTuber, bunun devamı gelmesi için on beş like da. Arkadaşlar devamı on beş like daha gelirse, on beş like daha gelirse Brawl Stars sevenler Brawl Stars oynayacağız. O iki bin kupayı hesabımı da size belki veririm. Bravo paslı hem de arkadaşlar. Güle güle. Bay bay.